Merhaba beyler, ben İsmail. Bugün yine My Club'da karşınızdayız. Karşınızdayım. Dayım. Firardayım falan filan. Neyse, esprinin yeri ve zamanı gerek yok. O zaten yok. Sözleşme yenilemesi. Kaç paraya? bin yedi yüz kırk. Tamam, bin yedi yüz elli lan, ne kırkı. İyi ya, iyi. Şimdi ben bu adamı deli gibi level atlatacağım, bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın bakın bakın. Bakın şimdi bakın. Kasıyor. Kasıyor, çok kasıyorsun sen. Şimdi bakın. Bakın şimdi bakın. Atlamadı. Bakın. Bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın. Atladı. yetmiş dokuz oldu. Alçak, alçaktan pas. Bitiricilik ne alaka? Sıçrama refleks. Tamam. Bakın. Bakın. Bakın şimdi bakın. Şunu da kullan. Hepsini kaleciye. Kaleciye de biz niye bunu kaleciyi kullandık ki ananı? Bizim daha iyi şeylere şey işte şeylere şey. Atlayamaz ki. Atlayamadı. Pohtan pohtan işler. İşlere işler. Kalecimiz sakatlansa. Oho yiyeceğiz. Marco Jeus. Değil Royce tabii ki de. Neyse, dalga geçmenin yeri yok falan. Ses şekil beyler. Şimdi aç görüşme isteği. Evet. Her zaman gibi bir tane siyah top ve beş bin tane beyaz top. yüz tane altın, iki yüz tane gümüş ve beş yüz tane tabii ki de bronz. Ya buyur. Beyaz geldi. En gelmeyecek top niye bana geliyor? Adamın ayakkabısı bile siyah. Hiç. Hareket bile yok. Serbest bırak. yüz yetmiş al. Biz bunu ne yapalım yani, değil mi? Evet.
Yine gelmeyecek. Gelmedi. Dediğim gibi gelmez daha, gelmiyor. Adam ayak-, ayakkabısı iyi ama Juan, Juan Fran otuz dokuz yaşında olmuş adam. Juan Fran. Bu adam acaba benim tanıdığım Juan Fran mı lan? He, ona da benziyor. Serbest kaç? iki yüz yirmi. Ya bırak gitsin. Can cehenneme. Şi anam ki za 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 da da di da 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 di di da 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 da. Şöyle çok pis toplar kasıyor, kasıyor böyle. Aha siyah gitti. Altın gelsin bari. O da gitti. Beyaz. Yine gı-, şey geldi. Sağ bek Helves. Kaç? iki yüz yirmi. Yapalım. on bin dört yüz kırk iki falan filan. Şimdi bir daha klasman ve maçta görüşürüz. Adamımız geldi. Efulim dört yüz iki A ve dört. Tekrarlıyorum. Efulim dört yüz iki A ve dört. Bayern Münih. Adamın ismi Efulim. on ikinci klasmanda dört maç yapmış. iki galibiyet, iki mağlubiyeti var. E, yüzde elli galibiyet oranı var. Ve öbür iki maçında bir galibiyet almış. Adamın atma sayısı yeme sayısıyla neredeyse aynı. Adamın forveti öyle böyle Ronaldo, Messi, Neymar. McGregor, kaleci, Beşiktaş'ın ta eski kalecisi. Samuel Eto'o, Agüero, Duncan, Ivan Cavaliero, Cavaliero falan filan. Bizimki ise Morata, Neymar, Palacio, Mascherano, Xhaka, Leno, Azpilicueta, Raul Albiol, Sergio Ramos, Ivanovic ve Cassio. Yedeklerde ise Benteke, Ruiz, Luis Fabiano, McGeady ve Mokan Joe. Şimdi maçımıza başlayalım. Ama ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Falan filan. Neyse evet. Geçelim maçımıza. Geçelim. Ulan harbi zevkli ya. Allah.
Ay okul olmasa her gün oynayacağım da. Lanet olası okul var işte. Evet beyler.
Insights for me, Jim Beglin.
Maça başlıyoruz.
Cheers, Peter. It's a privilege to be here.
Neymar.
It really is.
Neymar. Çok şekilli pas.
Morata looking to force his way through.
Kaleciden seken top. Morata. Kafa. Neymar ve gol.
A wonderful goal! Some of the best managers I played for.
Dakika bir gol bir olayı. Neymar Morata anlaşmasında Morata çok şekil bir şekilde Neymar'ı bırakıyor ve Neymar'ın tek yapacağı şey topa dokunmak.
About starting games as you mean to go on. We've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
Şimdi aynı şeyi Neymar'la yapacağız ama top kalecide.
He really does look
Gelişine bir tane vursak
Well, that has certainly made things interesting.
ama top dışarıya gitti maalesef.
Gave it a go, but Well, that was worth the effort.
Adam ne olduğuna
I mean, it was a long way out, but he caught it so well.
ne oluyor diyor. Diyecek bir şey bulamıyoruz. Sergio Ramos. Mascherano'ya gelen top gelmedi tabii ki de. Neymar. Azpilicueta. So aman Allah'ım yok artık.
Does look a foul. Referee's given a free kick.
Hakem yüzde beş yüz sarı, yüzde iki kırmızı. Tabii ki de böyle bir oranlama olmaz. Çünkü yüzde beş yüz sarı olunca yüzde iki nasıl kırmızı olur ki? Neyse, böyle mal mal konuşmaya gerek yok.
Both sides a bit lacking in intent.
Şimdi maçımıza bakalım. Mascherano. Çek sağ oğlum. Çek sol oğlum. Oha. Yok öyle.
And it's Mascherano.
Yok öyle falan filan.
Mascherano. Looking for options. Morata. Morata shoots!
Aman Allah'ım, Morata atamadı. Morata her zamanki gibi seyircilerin şekillerine gözünü dikerek atamadı. Niye atamıyor bu çocuk? Çocuğum sen niye atamıyorsun evladım? Yapma böyle şeyler ama. Aman Allah'ım.
Just needed to be better than that, and he knows it.
Bizde kalp var oğlum.
It's Morata.
It's Morata. Morata işte ya.
And he's made certain that won't get through.
Şaka.
Morata.
Şaka maka.
Fine defending there.
Oha.
Another piece of really good defending.
Offside.
Mascherano knocks it towards the front. And the ball's come out!
Atamadı zaten. Salak. Öyle mal mal bakanca.
Has he found his man?
Adamın Ronaldo'su var, Messi'si var. Neymar var. Ama adam kullanamıyor.
Sergio Ramos.
Aha, kullanamıyor dedik, kullanacak. Lennon.
Forward it goes.
Neymar ama Neymar offside zaten.
The referee has his flag raised for...
Salak Neymar topa doğru koşacağına geriye doğru koşuyor ve ve tabii ki de offside'ı hakemin gözüne batırıyor. Evladım oradaki taktik topa doğru...
And the volley.
Oha. Oha.
Fisted away.
Adam oyunumu durduracak. Evet. Yanlışlıkla bastı. Dediğim gibi. Şaka çaka maka toka toka falan.
In for a header! Well, he would surely have scored there more times than not.
Kaleci kasıyor kalesinde. Çok sakin. Aynı benim gibi.
Scored inside the first ten minutes to give them a one nil lead.
Palacio. Palacio. Oo, oo, Palacio. Ama Palacio.
Palacio playing well down the left. Now, what are his options?
Palacio ne yaptın Palacio? Mascherano.
Palacio. Now it's Palacio.
Çıktı. <laughs> Adamdan çıktı za. Alsana oğlum topu. Ya salak bu adam ya. Adam daha yeni başlamış. Hamit aldın. O adamla da kesin multiplayer direktör.
Aimed long and direct.
Niye böyle?
Ivanovic.
Biliyor musunuz? Çünkü kimseye Ronaldo çıkmıyor ki normalde.
Xhaka.
Yani çıkıyor da yüzde bilmem kaç yüz milyonda bir işte falan.
It's a long forward pass.
Hani Messi neyse de Ronaldo çok zor çıkıyor ya.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. And it's Neymar.
Belki de değildir. Olabilir.
Oh, he's broken through. Succi.
O top sende ama tamam.
One option.
Ramos şaka.
Granit Xhaka.
Topu resmen, top bizde resmen.
Now it's Palacio.
Evet ama Mascherano, Mascherano top kaptırdı Palacio.
It out. Palacio penetrates opposition lines.
Uzaklardan Palacio ama oha dağlara taşlara gönderiyor. Ve ben de adam gibi yanlışlıkla durdurma menüsüne bastım. Ulan niye ben böyle konuşuyorum? Bırak, hayır, çık. A- McGregor. Ey gideyim McGregor. Bir zamanlar Beşiktaş'taydın.
Mascherano goes long and forward. Morata, Morata.
Hu hu hu. Morata direklerin kralı. Artık Morata. Neymar bile geçti Morata. Yapma böyle adamım. Öyle yapma be. Yapma be. Bak şimdi bak. Bak. Bak nasıl bak. Bak görüyor musun?
Lennon brings the ball forward. And he's shown him a clean pair of heels.
Buyur, atamadı adam.
Come could really have been different.
Adam atamadı. Bomboş pozisyon atamadı. Atamıyor lanet olası Lennon.
He had a very decent crack at it, but it has to be the odds themselves from distance were never really that good, and for the keeper in that instance.
Çok rahat çat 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 geçiyor, atamıyor. Bu arada bir sıfır lan. Ben bu adamı niye gol atmıyorum oğlum? Anca şekil şukul yapıyorum.
They really are proving themselves to be solid all over the field.
Azpilicueta, Mascherano. Hızlı oğlum. Hemen Palacio. Hemen hemen hemen. Hemen.
Palacio, long pass towards the front.
Morata ama top kaptırdı salak. Oo, Messi müthiş bir pas ama Albiol'da kaldı. Mascherano. Morata offside mı değil?
Put it upfield.
Hayır. Neymar.
Now the pass.
Ama şey, now the pass falan.
Well, the ball's come loose and the chase is on. Tries a through ball.
At Neymar.
Neymar with a shot!
Neymar iki oldu. Neymar iki oldu. Offside değil değil.
Neymar!
Tamam, gol.
Neymar! One on the night!
Engrif. Engrif neyse artık bilmiyorum.
Brilliant! Two up and threatening to pull clear. Neymar versus the keeper and only winner.
Ne yapıyorsun oğlum? Böyle adam mı geçilir? Aha, alırsın böyle.
I just thought he was alert and direct.
Oha.
No messing about. He was too quick for the keeper, and that's a fine finish. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Hu, Azpilicueta. on metre bacağını uzatarak aldı.
Surely they'll manage one or the other.
Palacio. Sushi. Sushi. Evet, çiğ balık. Sushi. Albiol. Değer.
Now it's Neymar. Neymar passes it through.
Morata.
Morata shoots!
Ama Morata ne yaptın öyle?
Oh, he did it right the finish.
Aşırtma attık da yani. Olmaz ki böyle.
I think he knows that defence can get exploited in that way.
Vallahi olmaz ya. Ya yapma ya.
That is a real wake-up call to them.
Ya ne kadar güzel aşırtma atıyoruz, yapma ya yani. Bu oyunda şekil şukul olmuyor böyle. Deli gibi abi böyle mal mal gideceksiniz.
Granit Xhaka does well there, alert.
Bu arada hastayım beyler. Hastayım işte. İlk yarı bitti.
And that'll be the final action of the...
Ve ikinci yarı. Der.
And we're off again.
Şekilli geçti der. Kaleyi düşündü. Casio kalesinde çok iyi.
Struck high.
Bu arada o kaldırma şeyi düzeltilmiş mi lan? Bakın beyler.
Ivanovic.
Yok, düzeltilmemiş. Bazı şeyler de öyle.
Neymar.
Top kimde oldu belli. Godin. Godin var adamda.
Granit Xhaka.
Oha, oo çok güzel düştü.
Looks like a good ball through.
Düştü, orada faul var ama. Ayak içi böyle o.
It's Morata.
Nereye attın ben? Nereye attın yani? Hani oraya atmandaki amaç ne? Ha tamam, buymuş.
Oh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Ha, ha. Oha. O kadar basıyorum, şuraya mı atıyorsun yani?
Granit Xhaka. Loose ball, who's going to get there?
Hakem.
Uh, looks a foul. Yep, referee's given.
Öyle kaymakla oyun oynanmaz dostum. Şimdi kırmızıyı mutlaka yiyeceksin. Ama yok, yiyemezsin sen. Çünkü lanet olası hakem gördüğünüz gibi sarı veriyor. At oğlum şuna.
Mascherano. It's Mascherano!
He, Mascherano sanki adam elli metreden gönderiyor.
Straight at the keeper.
Hani füze gönderiyor sanki.
Oh, listen, I think you can understand at times that the pace of the game pressures players into split-second decisions.
Bombalıyor ortalığı falan. Palacio ama olmaz.
Sometimes they just make the wrong one, and I think he would have been better placing that.
Hakem, hakem. Hakem, hakem be, hakem.
Done very well to intervene.
Gözün nerede? Düdüğün nerede?
He'll try from distance.
Bu kim? Bu kimdi? Albiol muydu la? Kimdi la bu? Neyse boşver iki sıfır de çok çok şey yaptık ya. Hani oynayamıyoruz. Hep uzaklardan atıyorum.
Mascherano tries to get it forward quickly.
Offside değil mi?
He's away!
Bak oradan keşke vursaydım.
Thrust towards the front post.
seksen metreden vuruyorum, buradan vurmuyor.
Now it's Morata.
Bakın. Ha, ah.
Morata!
Ono!
It's bounced out!
Palas.
They are rampant!
<laughs> Ay yazıklı adam çok pis seviyordur defansta. Yak burayı.
Surely now, doubt.
Vay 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 vay, yak burayı. Beyler ben yazmışım, yazmıştım.
Uh, he was never going to miss from there.
Öyle yazıyor muymuş ya?
Well, look, there's only one player who merits all the praise for that.
Yak burayı falan.
Not only did he finish it, but his instincts to read where he was are absolutely top-notch.
Fırın falan da yazmıştım. Offside. Faul zaten.
Three without reply. This is becoming a strong.
Daha ne yazıyor? Daha da bir şeyler yazmıyor. Ee, virgule la ben falan. Alma, Almanca bir şeyler yazıyor işte, Bayern Münih. Oha oha. Değil mi? Az daha gol olacaktı. Ee, ah gol olacaktı az daha. Sen onu orada nasıl gol at atacaksın oğlum? Hadi. Yapma. Offside. Offside. Değil mi?
Fires from distance.
Kaleci kalesinde
And the volley.
adam uzaklardan çekiyor.
Granit Xhaka. Lennon.
Adam çok pis kayıyor. Aha bağlantı gitti.
Doing well down the right, but he's left himself in need of support.
Yapma be. üç sıfırda yapma yap. Oha hakem. Şerefsizsin oğlum sen.
No complaints about that challenge.
Ha, uzaklaştır deme, o top bende bende.
Robust, fair.
Sen merak etme. Şimdi bende bak.
Looks to slip it through.
Şimdi bende. Şimdi bende bak.
He's off on a marauding run.
Bak şimdi bende.
Neymar.
Şimdi bende. Heh bak.
It's never easy keeping the ball under control when the pressure's been applied like that.
Lan şimdi bende işte bak. Heh. Ivanovic bu arada şekilli pas atayım derken.
He couldn't ask too much of himself.
Oha.
No question, that's a foul.
Az da gol yediriyordu hayvan herif. Ayakkabılar çok iyi olmuş ya. Seyirciler ne o ya? Börek, börekten mi yapılmış şey, un, hamurdan mı yapılmış oğlum bunlar? Ne o pürüzlü yüzler.
Fine defending there. Morata. And he's through on goal. It's anyone's ball. And oh!
Atamadı salak Mascherano.
Oh, extraordinary.
Pass over anybody else there.
Mascherano. Daha ne yazıyor? Daha daha da bir şeyler yazmıyor ki.
But time.
Sadece kale arkasına yazıyor bizim kalenin.
Always come flying in.
He, kaya kaya mı kazanacaksın sen bu maçı?
Cristiano Ronaldo.
Sen bu maçı kaya kaya nasıl kazanacaksın lan?
And it's Lennon.
Godin.
Godin gets into the right position to intercept.
Godin. Ha, tamam. Güzel. Güzel. Şöyle. Vur ama.
Shoots!
Vur.
And the keeper turns it behind.
Anca vurdun ulan. Ivanovic çok iyisin, iyi iyi. Lennon, Neymar, Ronaldo, Godin. O kim bilmiyorum. Çok gitti, çok gitti. Yok, süper.
Mascherano!
Süper gitti.
He has done it!
dört oldu Mas. Mascherano.
Yet another goal in an awesome performance.
Dedem, dedem.
They are in complete charge.
Dedemin hanımı falan. <laughs>
Great corner, and he did the rest.
Dedemin hanımı nedir ulan?
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates.
Neyse. Biz maçımıza... Oha, yok deve.
Neymar has got himself a free kick.
Yok deve. Yok devenin nalı. Mor. O kim lan? Bize kim vardı? Kaç metre? otuz dokuz. Vur lan. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım da. <laughs> Yanlışlıkla çok bastım diyecektim.
Aimed forward. Messi.
Ne yapıyor lan bu?
Speculative strike.
McGregor kaleci, sen nerede? Aha. Adam artık bıktı.
Neymar. Neymar! Neymar!
<laughs>
Neymar! One of a type! He's brilliant!
Deli gibi vuracaktım da.
Well, that always looked the likely outcome.
Adam artık saldı beyler.
I'd like to praise a, a nicely constructed move and goal, but it's hard to see past the, the many defensive frailties on view there.
Şimdi kaleyi dener.
It was a shambolic attempt to deal with that last attack.
Sen atamazsın oğlum.
It really was.
Sen benim kalecimin şortunun rengini gördün mü? Biliyor musun?
He scuffles his third, and that earned him the ball.
Bilmiyorsun. Yeni şeyler mi eklendi oğlum?
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
Güncelleme falan gelmedi de. Ya da geldi.
What a display.
Yok, gelmedi. Oha oha yani.
What a player.
Oha çüş devenin nalı.
Cristiano Ronaldo with the challenge, and he has given away a free kick.
Nenemin yumağı falan gibi. Kaç metre ve kesin gol. Kesin gol. Kesin bak bak. Oo, bam bak.
Oh, almost a
Son anda. Kaleci olmasa direkten değil dışarı çıkacaktı lan. Ha.
another piece of really good defending.
<laughs> Za.
Sergio Ramos. Lennon has created one goal already.
Orada neyle mallık yaptım ki?
Has a look and has a go.
Fourth official showing that there will be.
Evet beyler, geldim. Geldim de. Gelmez olaydım falan. Oha.
Messi finds himself offside.
Offside za. Hadi oğlum. Hakem.
The final whistle.
Hakem ama hakem gole gidiyorum bak, Neymar koşuyor deli gibi.
Destruction, annihilation. They simply ran away with it.
Neyse ne yapalım.
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Fırın arena. Konami Stadyum.
Well, listen, if you've got that kind of power and, and kind of pace in your team, I think you'll plough through most teams.
Konami. Konami, Monami. Falano Filano.
Those central areas tend to be very
Fish Ficano. International Milano. Ne diyorum lan ben? Kim level? Maske Mascherano. Tabi. Denge, dayanıklık, yüksekten pas. Oo, adam deli gibi. dört yüz elli üç, üç yüz doksan üç. Yapayım. Evet. Şeyde kaldık, tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Santrafor. Evet. Gerçekten çok güzel. Yalnız bize sağ kanat lazım da. Ya biz bir tane forvet oynatırız, bir şey yaparız. Neyse böyle, hadi görüşürüz.